Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok güzel.
Eyvallah.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Kanka,
Çöz çöz, kimse kalmadı.
Kanka neye bekliyorsun Killjoy?
Abi adam arıyorum.
Lan Yusuf ya.
<laughs> Vallahi adam aradım ya.
Dolduruyorum.
Tamam. Sıkıntı
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yok canım, özür diyeceğim bir şey yok.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Oo, çek çekiyor muyuz?
Çektim çektim.
Çek çek.
İyi tamam.
Bu sefer üç kişi B'ye gidelim bakalım ne olacak.
Ya bende taret maret var ya.
Bence bu sefer A gelecekler.
Ya bol infolu oynayalım
İstiyorsan şey-
Bence B gelecekler.
da.
Bence B gelecekler.
Nereye görüyorlarsa gelsinler.
Reyna
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Git bakacağım, çalışacağım.
Reyna gel, Reyna, Reyna gel.
B mi patlıyoruz?
Abi B var. Bir tanesi eksi yüz yirmi.
B destek, B destek, B girecek.
Öldün mü kanka?
Öldü.
A bekleyeyim mi?
Bekle.
Döneyim mi?
Döne,
Bekle bekle orada. Sen tuzak attın mı kanka?
dönebilirler.
Atmıştım, aldım.
B gelecekler.
B.
At at aynı tarafa bırak orada.
Aldım bir kişi. Bir kişi aldım.
Mid'den gel.
Dolduruyorum.
Mid'de var.
Ses aldım.
B tarafı.
Bir düşman kaldı.
İkinci kişiyi de aldım.
Reyna mid.
Oğlum ben bakıyorum adam kayboluyor. Anlamadım ki bu işi ya.
O da bence şey gelecek B.
Sen bakıyorsun adam kayboluyor derken.
Abi, dikkatli oynayın da. Ya oğlum bakıyorum adam yok. Gidiyorum bizimki şey sıkıyor.
Yok zaman
He.
Adam A dönüyor olabilir ya.
Weapon gel buradan gidelim. Birden ben sağa bakacağım, sen sola bakacaksın.
Yok, yok.
Son otuz saniye.
Bekle bekle.
O A dönecek bence ya.
Aa bakar.
Kanka malzemeleri kurdum.
Pusuyordu, dikkat
Son on saniye.
Hallediyorum.
Aldık böyle.
Aldık aldık.
Buralarda.
Silah sevledi ya.
Helal.
Ulan ne silahı var lan? Tekniği mi sevledi?
Dolduruyorum. Jetleri naz yapıyor.
Olabilir abi.
Peki öyle.
Şimdi nasıl?
Aa gelme ihtimali. Killjoy aşağıya sen bombaları falan kur da şuralara.
Burası.
Tamam abi.
Ben kendimi fazla göstermiyorum. Onun için can veririm.
Ya göstermeyin abi, şey yapıyoruz. Savunuyor biziz yani.
Bir dakika, Koray abinin sesini şuradan ben niye kapatmıyorum?
A gelecekler büyük ihtimal.
Evet evet.
A A A A.
Ağlar.
Heaven'da.
Tam B.
Heaven'da iki kişi var.
Birden fazla düşman görüldü. Burası.
Destek gitme.
Gel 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 gel.
Spike yerleştirildi.
Abi site, iki kişi site.
Ee?
İki site var.
Helal Koray abi.
Hadi be.
Ah be. Dön dön dön.
Kanka ikisi de içerideydi en son.
Leno şimdi bir sıkıntı var mı?
Yok.
Bir düşman kaldı.
Olsun olsun.
Ya var ya.
Eline sağlık.
Aşağıdan gitseydim alırdım.
Olsun olsun.
Olsun, eline sağlık.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Ben Odin alacağım, tamam mı? A'ya dümdüz tutacağım.
Bunlar A'ya girdi, bir daha deneyecek.
Kendini fazla gösterme, ben Odin'le pusuyorum.
Ah. Ah ah, bir daha bir yerseler de vurayım kafalarına.
Vur abi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gelsinler.
Evet A. Of.
Kanka arkalayabilir.
Yat aşağı polis.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Bir, bir daha var orada. Bir daha var orada.
Helal.
Aa, Vandal varmış.
<laughs> Aa silah.
Stinger'la oynadım ya.
Valla. İyi.
Ben B'ye gidiyorum.
Alarm botu kuruluyor.
Botu şöyle kurayım. Koray abi B A'da mısın?
Hı. Aha.
Tamam.
Oraya kurmasaydın botu keşke.
Abi az önce şu seni de beni de korudu ya.
Av başladı.
Geldi.
Hit bir.
B B.
B B B B.
B mi patlıyorlar?
Dönüyorum dönüyorum.
Dön abi dön dön. Ben sonra dönerim.
Ölmeme ramak kal.
Birden fazla düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Geleyim mi?
Operatör var birinin. Operatör var.
Bekle bekle.
Destek destek destek. Operatör var.
Geldik geldik.
Operatör değil, operatör değil.
Marshall mı?
Savaş.
Oo, sisten aldım.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Ya. Helal.
Aa, çaldı.
<laughs> Abi çalmadım. <laughs>
Allah'a çaldı. Adam operatör bir şey vardı.
Doğru yoldayız.
Aslında şey çıktı, ördek çıktı.
Sakın şaşmayın.
Yok yok ördek.
He, Marshall vardı değil mi abi?
Ne Marshall mıydı? Ben ona ördek diyorum ya. Ördek abi ismi yani. Counter'da ördekti yani. C S'de ördekti.
Doğru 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 doğru. Doğru doğru.
İmdat yürü bir yol hadi.
Ne diyeceğim unuttum. Ultim hazır.
Hiç kimse göstermez kendini.
Güldük eğlendik.
Bu son.
Ölme vakti.
A.
Döndüm. Evet abi. Var mı Evan abi?
Girin girin.
Var var.
Ne görecekler ki?
Gelin mi?
Spike bende.
Burası.
Hayır burada.
Gelin mi?
Tamamdır.
Burası.
Gel gel. Spike bizde.
Gel gel.
Dikkat dikkat.
Tamam, ölen olursa bayıltırım.
Ult açtı, ult açtı, ult açtı.
Spike nerede abi?
Kaldırın mı birini?
Lan.
Beni kaldırabilirsin ya da önündeki.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Kaçış yok.
Görevin daha bitmedi. Bir düşman kaldı.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Koray abi kalktı.
Allah. Olmadı. Spike.
Güzel. Güzel.
Var ya, Allah'tan duvarı kurdum. Yoksa geberiyordum. Spike burada.
Spike aldı mı?
Spike burada yok, görüyorum ben.
Almadı abi. Ama aşağıdaydı en son adam.
Helal Koray abi aldın.
otuz saniye abi.
Son otuz saniye.
Abi hiç gitmem. Yatarım burada beklerim yani.
Mantıklı abi.
Bak şimdi nasıl vuracak. Yatarım diyor ya. <laughs>
Arkadan gelebilir.
Yok lan o burada bir yerde.
Seç diğer tarafa bak kanka aynen.
Geliyor. Hissediyorum.
Nasıl tövbe.
Son on saniye.
Helal.
Aldım.
Adam geliyor diyor ya.
<laughs>
Adam üçüncü gözüyle dünyaya bakıyor. Ne diyeyim artık?
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Ya ben neye üzüldüm biliyor musun? Koray abi.
Hı.
Benim yüzümden ölmene.
A'da iki kişi.
A mı?
Abi bizde de kill var.
Lan nasıl vurdu beni?
Ah be.
Maşallah dedi üç gün yaşadı o da Koray abi oldu.
Vallahi billahi ya.
Eyvallah eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Bir bota sıkıyor bir bana, ben anlamadım ki.
Göstermeyin.
Helal.
Ezelim şu malları.
İyi iyi iyi. <clears throat> Bir de azıcık kill alabilsem. Abi bilmiyorum da biraz da yorgunluk da var herhalde, belki o yüzden de olabilir.
Olabilir abi.
Sen her halinde yeter Koray abi, merak etme. Sen Koray Atay.
Alarm botu çıktı.
Abi
B mi?
Ve destek gelelim.
B
gel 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 gel. Eksi seksen eksi kırk.
Döndük döndük.
Reyna canımı çekti bu arada. Ama Reis'in canı low.
Sarmal bomba. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Abi. Ulan
Sarmal
İki kişi de Marshall var,
Heaven'dakine güvendik.
bomba çıktı.
dikkat edin.
Aşağıda.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tek yedim, neyime güvendin abi? Oha.
Aha. Spectre geldi. Hadi bakalım.
Aha. <laughs>
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Ben adam tek yedi diye öyle dedim ama neyse.
Hadi bakalım.
Abi alabilirim istiyorsan sana.
Yok canım yok.
B'ye bir kişi geçebilir mi? Ben şey A'ya. Ben bir B'ye şey atayım.
Tamam ben A'ya geçiyorum.
Tamam.
Bir açayım bakayım ne var ne yok.
B'ne yukarı bak istiyorsan sen de. Kanka ben buraya malzemeleri kuracağım.
Ben yukarıya bakıyorum.
Bir bakıyorum ben.
Ya da hadi şimdi kill kasmaya oynayacağım diyecekler falan diyecekler, vazgeçtim.
Abi oyna. Öyle şey mi?
Yine B'ye geldi.
Yanlış herhalde.
Arkası boş.
Aa temiz.
Abi
Gelelim mi?
L.
sokmayın da.
Abi nereye sokmuyor?
L.
Üç kişi geldi.
Tamam.
Kanka önüne çıkacak.
Öldü.
Tamam hızlı hızlı geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Helal.
Oğlum lan var ya, bela mı? Bela mı?
dört.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve
Hı.
Bu ne abi ya? dört dört bir. dört yüz kırk dört bir.
<laughs>
dokuz yüz on bir.
Allah, dokuz yüz numara gibi oldu anasını satayım ya.
Abi sa- sen sabahtan beri diyorsun ya.
Ultimin açılmasına bir tane kaldı.
Yukarıya bak sen, midi kapat, midi kapat. Şey abi hep diyorsun ya yat polis diye.
Tamam.
Oyun bile alıştı artık.
Vallahi ya. Adam göremedim ki.
Midi buzla kapat kanka.
Yine
Kapattım.
A geldi. Jet geldi.
ben
Gelsin abi.
Ha, Jet Jet'e karşı.
Şu senin oraya.
Mid kapalı şu an.
Geliyor.
Jet öldü abi.
Can az olan varsa can basayım.
tünelde içeride, garajda.
Bir dakika abi.
Tünelde, garajda, içeride. Muazzam infolar abi.
Çıksam mı?
Yattın mı lan?
Bu da öldü.
Bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Kendimi risk atmıyorum, biri girsin.
Kille oynarsan atmazsın tabii canım.
Helal.
Hmm.
A W P aldım. Operatör bende.
İyi.
O canımsın.
İyi gel o zaman sen de biz gene gibi A'ya gidelim.
Gidelim abi.
Oradan mı keseceksin?
Sage.
Evet. Niye?
Tamam.
Efendim?
Oradan kes.
Ha abi sen bu tarafa geç istiyorsan.
Midi şöyle yanlamasına kapat.
Yo, kes oradan. Ben aşağıdan direkt onların girmesini engelleyeyim.
Tamam abi.
Körleyeceğim orayı abi.
Eğer aynen aynen abi. Mantıklı. Heh.
Aynen.
Aynen John Wayne. Hadi bakalım.
Böyle mi kurayım bak bir.
Heh. Evet kanka, diklemesine ileriye doğru, ileriye doğru.
Bakma, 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 bak.
Böyle mi? Ya ben kapattım şöyle ya.
Yok şu an. Ama ses var. Mid'de ses var.
Tamam, anlatırım ben sana.
Koray abi mid.
Oğlum kimse yok lan burada.
Mid abi. Mid dolu beyler.
Mid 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 mid.
Geliyoruz, geliyoruz. Koşa koşa geliyoruz.
Koray abi şu an içeride biri var. Bir dakika. Buraya geliyor.
İki kişi var kanka orada.
Burada. Burada abi.
Kaldıramıyorum değil mi? Üç kul huve elham. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kanka beni kaldırabilir.
<laughs>
<laughs> Kanka beni kaldırır mısın?
Bir dakika bir dakika dur. Adam var onu aç.
Tamam.
Lan! Ya abi
Ya lanet.
Helal helal. Güzel.
bu adamlar kaçta ölüyorlar?
Helal Yusuf.
Yusuf, üstten gelecek bir tanesi, haberin olsun. Arkalayabilirsin.
Bomba atıyor.
Buldum.
Spike kuruyor, hızlı hızlı git öldür.
Spike yerleştirildi. Titriyecekler.
Oy.
Kanka git çöz be.
Çöz çöz kankam çöz.
Kaçış.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çöz çöz çöz, bırakma.
Helal ya. Helal sana be.
O da yaptı.
Ay ay.
Ay. <laughs>
Yılan.
Bu yarının son turu.
Yedi canım kaldı. Eyvallah.
Harca şunu. Mezara mı götüreceğiz?
Size ne lazım?
Bu ne lan?
Size ne lazım diyor abi.
Ne vereyim abime, ne vereceğim abime.
Seç gel abi gel. Bak öğreteyim.
Bu ne abi ya?
Al C'yi eline. Buradan bakacaksın. Bir ucu burada, bir ucu da burada. Basit.
Abi ben dik
Böyle mi?
Evet, diklemesine.
diklemesine.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A oynuyorlar.
Böyle mi bak?
Abi A'ya koşun.
Evet.
Koş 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 A'ya koş.
Tamam.
Koş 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 koş.
Benim ultim var, sıkıntı yok.
Tamam kanka.
Canlandırırım.
Spike yerleştirildi.
Kankam beni canlandırsana be.
Sarmal bomba yolda.
Geliyor.
Sarmal bomba yolda. Düşman. Sarmal bomba çıktı. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gözükme Seç.
Bak ne güzel yatıyorum orada.
Desene kaldır beni diye abi.
Dedim benim kaldıracağım dedi de kaldıramaz.
Sağdaymış ya. Sağdaymış.
Bir düşman kaldı.
Helal. Diğeri büyük ihtimal Heaven'da.
Beni niye yavaşlattı bu?
Hızlı oynayın abi. Diğeri büyük ihtimal Heaven.
Koru beni.
Sol sol sol. Helal.
Helal.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Taraf değiştiriliyor.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Evet ben şuradan bir gideyim abi.
Evet abi. Sage kanka geride oyna.
Niye?
Tamam.
Ulan adam G'de oynuyor oynuyor.
Spike onda ya. Ya da sen bir Spike sende diyor o yüzden dedim.
Tamam abi, sıkıntı yok. Tamam, zaten ben can da veriyorum ya, geride oynayayım biraz.
Ay senin canına kurban.
Ya keşke senin kadar herkes anlayışlı oynasa şu.
Dolduruyorum.
Sage'i.
Ne yaladım be. Ne yaladım be.
Allah billahi ya.
Koray abi.
Allah'tan yani var ya.
Burası. Düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Üstte Heaven'da. Heaven. Heaven. Heaven.
Sakin mi? Girelim mi?
Geliyor.
Düşman görüldü.
Helal abi. Sol var bir tane de.
Oğlum ben Reyna değilim lan.
Öldü.
Abi ya.
Bir tane daha geldi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gel gel gel.
Bir düşman kaldı.
Yat aşağı.
Sage.
Gir gir gir, seri seri.
Abicim gel.
Hop yukarı.
Enes sen az önceki olaydan bir şey anladın mı?
Ben çok saçma öldüm ya.
Ha, onu diyecektim. <laughs> Öyle bir ölüş yoktu yani.
Void.
Gösterme kendini, gösterme. Bak burada bir açı yapalım. Bunlara zarar.
Helal.
Eyvallah.
Abi ben kendi çarıma giriyorum, yirmi vuruyorum.
Bak bak açıya bak.
Ulan bu adamın çarına girdim, adamın çarında mı tuhaflık var?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Evet.
Çekiyor muyuz?
Çektim.
Tamam.
Çeke çeke böyle olduk baksana abi ya.
Dolduruyorum.
Yayını kapattın mı?
Yo. Yo.
Hı, tamam.
Yüzleri kızarsın.
Yakın.
Baya yakın hem de.
Burada burada.
Dolduruyorum. Burası.
Of rezillik.
Leno geri çık kaç.
Dolduruyorum.
Ben soldan olmasını bekliyorum.
Arka sollu.
Sarmal bomba yolda.
Ah, Spectre'ın gücü adına.
Dolduruyorum.
Güç bende artık.
Sarmal bomba çıktı.
Gözlerini kapatalım.
Tabii duvar kurayım mı?
Sarmal bomba yolda.
Gel.
Geldi yakın.
Geldi.
Dolduruyorum.
Sage gel gel.
Arka geldi oraya abi.
Düşman görüldü.
O sende.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Dikkat.
Gel bakayım canım. Gitme lan, gitme.
Oo!
Hayır hayır. Ben açık bıraktım kendimi.
Koray abi.
Gitme.
<laughs>
Arkadan gelecek büyük bir ihtimal.
Hop yukarı.
Düşman görüldü. Hızlı bittiği için şu.
Güzel.
Leno ikidir kaç, nasıl ölme o ya?
Leno çok kötü öldü ya.
Dolduruyorum.
Aşağıyı
Gör.
Vallahi ya.
flashlamışım, yakmışım.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
<laughs> Öyle.
Çekin ipi.
Öyle bir ölüş şekli yok. Reyna da şey.
Lan bir de adam vurabilsem çok güzel olacak.
Hı.
Hadi abi alıyoruz, bitiriyoruz. Gidiyoruz evimize. Hadi hadi. Sage'e bak be. Hey yavrum hey be.
Sarmal bomba yolda. Düşman görüldü. Sarmal bomba
Koray abi geri çık.
Çık.
Dolduruyorum.
Bak yaka yakarım burayı.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Ha.
Sage can.
Yanına kurban. Ne yapıyorsunuz lan?
Dolduruyorum.
Ulan o adam kendine can basıyor. Bana niye vermedi bunu?
Silindi.
Yakarım burayı dedim ya ondan.
Dolduruyorum.
Ne görecek?
Sage can.
Canım bitti, öbürüne verdim.
Kesiyorlar. Av şey var.
İkisi de aşağıda.
İkisi aşağı.
Ben onu alacağım bak, o sniper'la alacağım.
Gözcü
Bir düşman kaldı.
Altın altın altın. Sage tam altında.
Gördüm gördüm.
Bu seni.
Helal. Ekleyin beni.
Elinize kolunuza sağlık.
Saldıranlar.